Arkadaşlar, bugün sizlere kuru fasulye pişireceğim. Burada 1 kilogram kuru fasulye var. Yıkadıktan sonra tencereye koydum. Üzerine su koyup ıslanmaya bıraktım. Sabaha kadar bu kadar oldu. Tencere doldu. Şimdi yıkayıp tekrar pişireceğim. Döküm tencereme alacağım. Kısık ateşte biraz haşlayacağım ve terbiyesini hazırlayıp üzerine koyacağım. O zaman ben şimdi yıkayıp tencereme alayım. Evet, yemek yapacağım kadarını üzerine sıcak su dökerek haşlanmaya bırakıyorum. Suyu yetmezse tekrar koyacağım. Artık bu suyunu yemekte de kullanacağımız için çok bol koymanıza gerek yok. İçine bir çay kaşığı karbonat koyuyorum. Karbonat koyduğum için düdüklüde pişirmiyorum. Çünkü köpürme yapıyor, taşma yapıyor. Zaten hemen pişecek. Kaynamaya başladığı zaman altını kıstım. Kabuklarının çıkmasını istemediğim için. İçine 350 gram kadar da dana etim vardı haşladığım. Şimdi onları ilave ettim. Birlikte kaynamaya devam edecekler. Saatimi 20 dakikaya kurdum, kontrol edeceğim. Ağzını çok sıkı kapatmıyorum. Çünkü karbonat koyduğum için köpürme yapıyor. Eğer üzerinde köpük olursa böyle köpüklerini alabilirsiniz. Bu su artık yemekte de kullanacağımız su olduğu için altını kısıp kapağını şöyle yarım örtüyorum. Hava almasını sağlıyorum ve pişmeye devam ediyor. 15 dakikadır kısık ateşte kaynıyor. Alarmı kurmuştum. Bir kontrol edelim suyunu. Ne kadar kabarmış gördünüz mü arkadaşlar? Aynen. Şimdi hemen sosunu hazırlıyorum. İçine biraz da et suyu koyuyorum. Tamamen göz kararı arkadaşlar. Yemeğin su oranı size bağlı. Ağzını kapatıyorum. O bir yandan pişerken ben hemen sosumu hazırlıyorum. Fasulyem haşlandı. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Tavamın içine zeytinyağını koydum. Fasulyem çok olduğu için yağını da biraz çok koydum. 500 gram kadar fasulyem var. İçine bir tane büyük soğanı ekledim.
Soğanlarım biraz kavruldu gördüğünüz gibi. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçasını ilave ediyorum. Fasulyemi haşlarken hiç tuz koymamıştım. 2 çay kaşığı tuz koyuyorum. Tuzunu siz kendi istediğiniz oranda ekleyebilirsiniz. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Acı oranı tamamen isteğe bağlı. Karıştırıyorum. Bu suyu koymayabilirsiniz. Benim yemeğimin suyu az olduğu için ben bir su bardağı et suyu ilave yapıyorum. Hepsi iyice birbiriyle karışana kadar pişiriyorum. Fasulyemi hemen aldım. Bir su oranına birlikte bakalım tekrar. Şöyle ekmek banacak kadar su olması gerekiyor. Bence iyi. Siz daha isterseniz ekleyebilirsiniz. Benim için bu yeterli. Şimdi tavada hazırladığım sosumu tabii ki tavamı tencereden su alarak sosumu döktüm. Kaynamaya başladı. Lokum gibi piştiler. 5 dakika birlikte pişecek ve altını kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar. Servis aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır kaynamaya başladı. Şöyle 3-4 dakika, 5, en fazla 5 dakika birlikte kaynayacak. Sonra birlikte servis aşamasında görüşürüz. Arkadaşlar yemeğim demlendi. Ben de yanına bu arada pilav hazırladım.
Şöyle. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Fasulyenin cinsine göre pişme derecesi kesinlikle değişir arkadaşlar. Yani bu çok farklı bir yerden, farklı bir cins fasulye. O yüzden 15 dakikada pişti, dağılacak kıvama geldi. Ve şöyle birazcık daha yağ suyundan koyduk mu tamamdır. Yemeğimiz hazır. Hoşça kalın arkadaşlar.